Sevgili yengeçler, yirmi bir Temmuz'da gerçekleşecek dolunay sizler için yedinci evinizde meydana gelecek tabii ve bu da ilişkilerde önemli artık sınırların, dönüşümlerin sizler için habercisi olacak. Evlilik evinizde büyük bir rekabet var. Eşinizle, uzun süreli böyle sevgilinizle, belki de aşk partnerinizle, evlilik partnerinizle veya iş ortaklarınızla aslında yoğun bir dönüşüm, yeniden doğuş süreci başlayacak sizin için. Plüto haritanızın bu kısmından geçerken bazı yükselen yengeçler için evliliklerinin sonunu gösterdi zaten. Tanıdıkları insanların belki de vefatlarını gördüler. Evliliklerin sonlanması, ihanetler, sadakatsizlikler, böyle güç mücadeleleri, kontrol sorunları ve narsizm gibi çok yoğun durumlar aslında gözlemledim. Plüto size pek çok ders verdi aslında ve Plüto yedinci evinizden artık geçerken bazıları böyle zengin ama narsist ve kontrolcü insanlarla beraber oldu veya evlendi. Hayatları içerisinde çok zorbalık yaşadılar. iki bin sekizden bu yana işte Plüto geçişi nedeniyle bazı yengeç ve yükselen yengeçler evliliklerinde ve ilişkilerinde çok büyük değişimler yaşadı. Bu süreç evliliklerin artık sona ermesi, ihanetlere kadar, sadakatsizliklere kadar güç mücadeleleri ve kontrol sorunlarına aslında hep neden oldu. İşte Plüton'un bu kısmında yaşananlar çok yoğundu. Bazılarınız böyle dediğim gibi narsist, kontrolcü kişilerin kurbanı oldunuz. Bu süreçte neler yaşadığınızı lütfen yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz aslında. Şimdi Plüto geçmişi iki bin sekizden beri, e, Plüto geçişi iki bin sekizden beri evet devam ediyor ve bu sürecin artık sonuna yaklaşıyoruz ve bitti artık. Eğer hala evliyseniz bu durum mutlaka bir ayrılık anlamına tabii ki gelmiyor. Ancak bu dolunay evlilik evinizdeki Plüton'un etkisini artık son kez daha aydınlatıyor ve bu süreçte evliliğinizde nelerin gerçek olduğunu ortaya artık sizin için çıkartabilir. Dolunayın etkisinin aslında yoğunluğu iki Eylül on dokuz tarih, Kasım tarihleri arasında Dolunayın ardından gelen iki hafta içinde de kendisini aslında çok net gösterebilir. Bu süreçte olumlu böyle büyük bir üçgen de var. Güzel büyük mini bir üçgen de var. Ayın Neptün ve Uranüs'le uyumlu açılar yapmasıyla oluşuyor. Burada sizden büyük kardeşiniz veya arkadaşlarınız veya aileyle ilgili beklenmedik olumlu gelişmelerin olabileceğini de anlamına geliyor. Uranüs çünkü on birinci evinizde, bu da beklenmedik sürprizler, belki de küçük maddi kazançlar anlamına sizin için gelebilir aynı zamanda. Tabii Neptün'ün geri hareketi sırasında dokuzuncu evinizdeki yanılsamaların da biraz ortadan kalkmasıyla daha derin bir ruhsal enerjiye yönelebilirsiniz. Bu yaşam amacınızın ruhsal yolunuz, bilgi ve bilgelik, yüksek eğitim, yurt dışı seyahatleri, belki vize işlemleri gibi konuları da etki altına alabilir. dokuzuncu evdeki konular çok manevi ve ruhsal alanlarla aslında ilgilidir ama bir hayli de geniştir.
Dolunay evlilik evinizde önemli bir aydınlanma sağlayacak. İş hayatınızda, e, hatta danışmanlarınızla, müşteri ilişkilerinizde çok olumlu gelişmelere işaret de edebilir. Bu dönem böyle uluslararası konular veya eğitimle ilgili sürpriz maddi kazançlar getirebilir size. iki Eylül on dokuz tar- Kasım tarihleri arasında bu konulara çok daha fazla dikkat edin. Çünkü Plüto bu süreci sizin için tekrar canlandıracak ve yapılandıracak sevgili yengeçler. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere.